Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aytuğ, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Arı Yayıncılık Mobil Kütüphanesi Z kitabı e, nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar size aşağıda bir link vereceğim. Oradaki linki tıklayın. Burada kütüphane by Zemt yedi Zemt Z diye bir şey gelecek. Buradan download'a basın arkadaşlar. İnsin bu zaten e, on bir virgül seksen dokuz megabaytlık bir şey değil. Sonra bunu gelin açın. Çalıştıra basın. Bunun e, yüklenmesi biraz uzun sürebilir. Siz bunu beklemek zorundasınız. Beklemezseniz e, olmuyor arkadaşlar. Bunu biraz beklememiz lazım. Arkadaşlar şimdi e, Arı Yayıncılık Z kitabı bende şu an açıldı. Ben de şu an bir kod istemedi. Neden istemedi derseniz, çünkü ben daha önceden Arı Yayıncılığı indirip bu kodu yazmıştım. E, o yüzden şimdi tekrardan silmiştim. Başka bir yayına geçmiştim. Şimdi ise e, tekrardan indirince tabii ki de benden bir kod istemedi. Siz de öyle bir şey yaparsanız yine aynısı olur. Sizden isteğim e, o oraya bir anahtar kod yazılması isteyecek. Oraya zemt yedi Z yazın. Videoyu durdurup bunu bir yere not alıp yazabilirsiniz arkadaşlar. Zemt yedi Z yazacaksınız. Sonra birazcık bekleyeceksiniz. Ondan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Mesela kaçıncı sınıfsanız, atıyorum sekizinci sınıf mısınız? Buna indire basıyorsunuz. İniyor. Bu assets diye e, bir klasörü gelecek. Mesela benim e, kütüphanem masa üstündeyse buraya assets adında bir klasör gelecek. İçinde de e, kitapların resimleri ve bir tane de sizin indirdiğiniz kitap gelecek. E, ama şöyle diyeyim. Ya ben de anahtar kod istemedi. Kesinlikle sizden anahtar kod isteyecektir. Zemt yedi Z yazın. E, ondan sonra girmesini bekleyin birazcık. Öyle olsun. E, ondan sonra açılınca benim dediğim şekilde indirin arkadaşlar. E, videomuz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler, abone olmayı unutmayın.